Hepinize selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Trendyol'da satılan uygun fiyatlı akıllı saati incelemek istedim. Saatimizin modeli T sekiz yüz Ultra, Trendyol'da satılan ismiyle Watch sekiz Ultra diye geçiyor arkadaşlar. Saati tercih etmemin iki sebebi var. Birincisi e, Apple Watch'a benziyor olması, ikincisi de fiyatının uygun olması. Eğer sizler de Trendyol'da bu saate denk geldiyseniz ve almayı düşünüyorsanız almadan önce videomu izleyerek fikir edinebilirsiniz. Bu videoda sizlere güzel bir haberim var arkadaşlar. Bu video hem yeni yılın ilk videosu hem de yeni yılın ilk çekilişi. Bu saati sizlere çekilişle hediye ediyorum. Bunun için tek yapmanız gereken yorumlar bölümüne saatle ilgili görüşlerinizi yazmak ve sonuna da katıldım diye eklemek. Bu arada önemli bir konuya da değinmek istiyorum. Paylaşmış olduğum videoları mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Analizlerden kontrol edeceğim. Burada eğer sonuna kadar izlemezseniz bozuşuruz. Şaka bir yana bana destek vermek açısından videoları sonuna kadar izlemeniz benim için oldukça önemli. Çünkü siz videoları sonuna kadar izlerseniz bu tarz ürünlerden çekilişle sizlere daha fazla verebilirim. Ancak videoları sonuna kadar izlemezseniz ben de bir gelir elde edemeyeceğimden dolayı bu tarz ürünleri maalesef sizlere çok fazla verme imkanım olmuyor. Yani kısaca her şey sizin desteğinizle oluyor arkadaşlar. Son olarak videoya geçmeden önce de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişin sonucunu yirmi beş Ocak'ta sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Bu tarz daha fazla ürün çekilişi ve inceleme videoları için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer gerekli tüm her şeyi yaptıysanız videomuza başlayalım. İşe öncelikle paketimizin açılışıyla başlayalım. Ben de bu sırada size ürünün özelliklerinden bahsedeyim. Saati aldıktan sonra ilk kez açtığınızda dili İngilizce olarak gelebiliyor. Ayarlara girip bunu değiştirmeniz lazım. Saat özellik açısından da oldukça zengin. İçerisinde takvim, spor modları, tansiyon ölçme, kan oksijen seviyesi ölçme, kalp atış hızı ölçme, oyun, uyku takibi, müzik çalma, hava durumu, hesap makinesi, kronometre gibi birçok özellik bulunuyor. Bu saatle içerisindeki rehber sayesinde veya aramak istediğiniz numarayı tuşlayarak da arama yapabiliyorsunuz. Saati Bluetooth yardımıyla çok kolay bir şekilde bağlayabilir, uygulama yardımıyla senkronize çalışmasını sağlayabilirsiniz. Uygulamayı indirmek için saatin içerisindeki veya kullanım kılavuzundaki Q R kodu okutmanız yeterli. Yanlarında bulunan üç düğmenin de fonksiyonu var. Yani sadece görüntü amaçlı konulmamış. Bunun yanı sıra saati şarj etmek için içerisinde kablosuz şarj aleti de mevcut. Kutu içerisinde kendi kordonunun yanı sıra bir adet de yedek kordon geliyor. Saat üç yüz liralık bir akıllı saat için oldukça güzel. Saat ile ilgili bazı olumsuzluklardan da bahsetmek gerekirse saatin kordonunun malzeme kalitesi biraz zayıf ve dokunmatik hassasiyeti çok fazla hassas değil.
Menülerde diğer pahalı saatler gibi akışkan değil. Dediğim gibi onlar pahalı saatler. Bu ise akıllı saatlere çok fazla para vermek istemeyenlerin işini fazlasıyla görebilecek bir fiyat performans ürünü. Gördüğünüz gibi ürünümüzün özellikleri bu şekildeydi. Ürün tasarım açısından da kalite açısından da oldukça güzel. Yani üç yüz liraya alabileceğiniz en güzel akıllı saatlerden bir tanesi diyebilirim. Peki olumsuz özellikleri yok mu? Tabii ki de var. Öncelikle kordonun plastik olması ve kalitesiz bir malzemeden yapılmış olması bence en büyük dezavantajlarından bir tanesi. Bunun yanı sıra dokunmatiği çok fazla akışkan değil. Ancak üç yüz liralık bir akıllı saat için yeterli düzeyde diyebilirim. Ancak kutusu falan da oldukça güzel yapılmış. Yani kutusuna baktığınızda sanki pahalı bir akıllı saat alıyor musunuz gibi öyle bir his uyandırıyor. Ve içerisinden bir adet de yedek kordon çıkıyor arkadaşlar. Yani isterseniz bu kordonla, isterseniz de yedek kordonla kullanabilirsiniz. Alınır mı sorusunun cevabına gelecek olursak bence üç yüz liralık bir fiyat için değebilecek saatlerden bir tanesi. Bence kesinlikle tam bir fiyat performans ürünü. Bunun dışında saatle ilgili sizin kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Video işinize yaradıysa, fikir verdiyse beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı tabii ki de unutmayın. Hoşça kalın.